Hicabi hoş geldin, nasılsın?
Teşekkürler Mustafa. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugünkü konumuz nedir?
Bugünkü konumuz basit makinelerin genel özellikleri.
Ha, makineleri ikiye mi ayırıyoruz? Basit ve basit olmayan diye.
Ya aslında e, ayırabiliriz çünkü günlük hayatımızda kullandığımız birçok makine var. Bunlardan bazıları çok karmaşık yapılıyken bazıları basit. Basit ama işe yarıyor.
Google amca ile bir araştırma yaptım da basit makineler deyince Arşimet diye bir isimle karşılaştım. Şöyle bir dedim, ne diyor bu Arşimet? Okudum, diyor ki bana bir tane uzun bir sopa verin, dünyayı yerinden oynatayım diyor. Doğru mu? Bir bunu soracağım. Doğru mu?
Evet.
İkincisi, bu adamın niyeti ne? Yani durup dururken dünyayı yörüngesinden çıkaracak, böyle Jüpiter'e doğru dalacağız.
Ee, şöyle ki Arşimet'in söylediği bir söz, e, bana bir destek noktası bulun ve dünyayı yerinden oynatayım. Hani şöyle bir amacı olduğunu zannetmiyorum. Dünyayı yerinden oynatmak, işte e, evreni karıştırmak gibi. Sadece herhalde şunu e, anlatmak için söylemiş olabilir. Ben basit makine kullanarak çok küçük bir kuvvetle büyük cisimleri hareket ettirebilirim.
Yani tamam da dünyanın suçu ne bu işte? Yani ya sonra adam şey derse, hani diyelim ki birisi inandı, adama uzun o sopayı verdi, dünyayı yerinden oynattı. Demesin mi sonra Arşimet? Hani bana işte elli kilo altın verin yoksa dünyayı tekrar yerine koymam falan gibi.
Yani e, sadece sopa değil, onun için bir de destek noktası lazım. E, uzayda o destek noktasını bulmak herhalde çok da kolay olmasa gerek. E, korkma hocam korkma. E, öyle bir şey yapacağını ya da öyle bir şey düşündüğünü zannetmiyorum. Dediğim gibi sadece bir benzetme, bir betimleme.
E, bir de bir örnek daha var. İstanbul'un fethinde Fatih Sultan Mehmet gemileri karadan yürütüyor. Burada da sanırım aynı mantık var diyebilir miyiz?
Aslında güzel bir e, noktaya değindin. E, çok küçük kuvvetlerle büyük cisimleri hareket ettirme. Zaten basit makinedeki mantığımız da bu. E, iş yapma kolaylığı sağlaması. Fatih Sultan Mehmet de çok büyük devasa gemileri karadan yürüttü. E, tabii ki bunun için e, basit makine kullanmış olabilir ki daha küçük kuvvetlerle onları bir yerden başka yere taşıyabilsin.
Önümüzdeki derslerde Arşimet'i görecek miyiz?
Önümüzdeki derslerde Arşimet'i yok hocam. E, basit makineleri ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Sen çok merak ettin sanırım Arşimet'i.
Ben Arşimet'e taktım. Yani birazcık böyle huylandım.
Yok hocam, merak etme, bilim insanları hep dünyanın iyiliği için çalışıyorlardır.
Yok kesin öyle de öyle bir hani tedirgin oldum diyeyim.
Yok hocam, e, sen rahat ol yine de.
Tamam, başlayalım o zaman.
Hazırsanız başlayalım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir konu anlatımıyla karşınızdayız. Bugün sizlere basit makinelerin genel özellikleri konusunu anlatacağız. Bakalım konumuzda neler var. Öncelikle basit makine nedir? Bunu tanımlayacağız. Daha sonra günlük hayatta kullandığımız basit makinelere örnekler vereceğiz. Ve bu basit makinelerin bize sağladığı avantajlar neler? Onlara bir göz atacağız. Son olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı sorular var. Bu sorulardan iki tane örnek çözeceğiz ve konu anlatımımızı tamamlayacağız. Konu anlatımımıza başlamadan önce size biraz Keops piramidinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz dünyanın harikalarından birisi olan Keops piramidi Mısır'da bulunuyor ve yüksekliği yaklaşık olarak yüz otuz sekiz metre. Canlandırmak adına şöyle bir benzetme yapabiliriz.
Yaklaşık olarak elli katlı bir binanın yüksekliği kadar. Ve bu Keops piramidinin yapımında taş bloklar kullanılıyor. Bu taş blokların her birinin kütlesi iki ila yetmiş ton arasında değişiyor. Ve bu taş bloklardan yaklaşık iki buçuk milyon tane kullanılıyor. Milattan önce iki bin beş yüzlü yıllarda teknoloji bu kadar gelişmemişken, vinçler kullanılmazken bu taş blokların hareket ettirilmesi ve yüz otuz sekiz metre yüksekliğe çıkarılması herhalde çok kolay bir şey değil. Bu nedenle insanlar Keops piramidinin yapımında onlara iş kolaylığı sağlayan basit makinelerin kullanıldığını düşünmektedir. Şimdi günümüze gelelim. Günümüzde de yine iş yapma kolaylığı sağlayan araçlar geliştirilmiş. Örneğin çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, iş makineleri, vinçler, biçer döverler. Bu sayıyı artırabiliriz. Ama bu makinelere baktığımız zaman yapısının biraz karmaşık olduğunu görürüz. Biraz daha düşündüğümüzde aslında günlük yaşamda kullandığımız çok az parçadan oluşan ve iş yapma kolaylığı sağlayan aletlerin olduğunu görebiliriz. Örneğin makas, pense, kerpeten, balta, tahterevalli, bunlar çok az parçadan oluşuyor ve bize iş yapma kolaylığı sağlıyor. Son örneklerde söylediğimiz gibi çok az parçadan oluşan ve bizlere iş yapma kolaylığı sağlayan makinelere basit makineler adı veriyoruz. Görselimize baktığınızda bazı basit makineleri görmekteyiz. Örneğin bir sabit makara. Sabit makaralar genellikle inşaatlarda kullanılır ve ağır yükleri belirli yüksekliklere çıkarmak için kullanılır. Daha sonra bir kuyu çıkrığı görüyoruz. Belki de görmüşsünüzdür. Kuyulardan suyu çekmek için kullanılır ve çok az bir kuvvet uygulanarak su yukarı doğru çıkarılabilir. Ya da vida yine günlük hayatta çok sık karşımıza çıkar. Çok az bir kuvvetle cisimleri birbirine tutturmak için vidadan yararlanırız. Ve bir diğer basit makinemiz eğik düzlem, rampa olarak da adlandırılır. Eğik düzlemde de çok büyük yükler küçük kuvvetlerle belirli yüksekliklere ne yapılabilir? Çıkartılabilir. Ve bir kaldıraç, tahterevalli. Burada da yine yükler belirli yüksekliklere küçük kuvvetlerle hareket ettirilebilir. Gördüğünüz gibi bize hep iş yapma kolaylığı sağlıyor. Ve diğer basit makinelerimiz kasnaklar ve çarklar. Kasnaklar ve çarklar da kuvvetin yönünü değiştirir, hareketin yapılma hızını değiştirir ve bu şekilde bizlere iş yapma kolaylığı sağlar. O zaman şöyle bir daha özetleyecek olursak, çok az parçadan oluşan ve iş yapma kolaylığı sağlayan makinelere basit makineler adı veriyoruz. Basit makineler kuvvetin yönünü değiştirebilir, doğrultusunu değiştirebilir, büyüklüğünü değiştirebilir ya da hareketin yapılma hızını değiştirebilir. Bu sayede bizlere iş yapma kolaylığı sağlayan makinelere basit makineler adı veriyoruz. Basit makineler konusunu ileride bu basit makineleri ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Ancak bu konuyu işlerken karşımıza bazı kavramlar çıkacak.
Bu kavramlardan birisi giriş kuvveti, diğeri ise çıkış kuvveti. Çok sık karşılaşacağız. Peki giriş kuvveti nedir? Arkadaşlar, giriş kuvveti dediğimiz şey basit makine kullanırken bizim uyguladığımız kuvvet. Bizim uyguladığımız kuvvete giriş kuvveti adı veriyoruz. Sonrasında basit makine çalışıyor ve bir başka kuvvet doğuyor. İşte basit makinenin çalışmasından doğan kuvvete ise çıkış kuvveti adı veriyoruz. Yine karşımıza çıkacak olan iki kavram var. Bunlardan birisi kuvvet kolu, diğeri ise yük kolu. Arkadaşlar, kuvvet kolu dediğimiz şey basit makinede kuvvetin uygulandığı noktanın destek noktasına uzaklığına kuvvet kolu adı veriyoruz. Yük kolu dediğimiz şey ise basit makinede yük ile destek arasındaki uzaklığa yük kolu adı veriyoruz. Ve biraz önce bahsetmiştik giriş kuvveti ve çıkış kuvveti. Giriş kuvveti basit makineyi kullanırken bizim uyguladığımız kuvvetti. Çıkış kuvveti ise basit makinenin çalışmasından doğan kuvvete verilen isimdi. Şimdi sıra geldi basit makinelerin sağladığı avantajlara. Arkadaşlar, basit makineler kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlayabilir. Kuvvetten kazanç çok sık karşımıza çıkacak. Bu nedenle iyice kavramamız gerekiyor. Arkadaşlar, kuvvetten kazanç dediğimiz şey bir cismi ağırlığından daha küçük bir kuvvetle hareket ettirebiliyorsak ya da dengeleyebiliyorsak işte o zaman kuvvetten kazanç sağlıyoruz demektir. Örneğin bir cismi düşünün. Ağırlığı yüz Newton olsun. Siz bu cismi belirli bir yüksekliğe daha küçük bir kuvvetle, örneğin elli Newton'luk bir kuvvetle hareket ettirdiğinizi düşünün. yüz Newton'luk yük elli Newton'luk kuvvetle hareket ettirdim. Yani daha küçük bir kuvvetle hareket ettirdim. İşte bu durumda bize bu basit makine ne sağlamıştır diyebilirim? Kuvvet kazancı sağlamıştır diyebilirim. Yani kuvvetten kazanç sağlıyorsam basit makinede uyguladığım kuvvet cismin ağırlığından küçük olmalı diyebilirim. Görsellerimize baktığınızda pense, tornavida, kerpeten ve gazoz açacağı görmektesiniz. İşte bu basit makineler kuvvetten kazanç sağlayan basit makinelerdir. Örneğin pense ve kerpetende küçük cisimleri elimizle tutmak, sağlam bir şekilde tutmak zordur. Ama kerpeten ve pense kullandığımız zaman onları küçük bir kuvvetle ne yapabiliriz? Hareketsiz tutabiliriz. Ya da bir yerden rahatlıkla sökebiliriz. İşte kuvvetten kazanç sağlamış olduk. Ya da tornavida, bir vidayı tahta bir zemine elinizle döndürerek saplamak zordur. Çok büyük kuvvet uygulamamız gerekir. Ama tornavida kullanarak ne yapabiliyoruz? Bu vidayı tahta zemine küçük bir kuvvetle saplayabiliyoruz. Yani yine kuvvetten kazanç sağladık. Geldik bir diğer örneğimiz gazoz açacağı. E, şişenin kapağını elimizle açmaya çalışsak çok zorlanırız ve çok kuvvet uygulamamız gerekir. Hatta açamayız. Ama gazoz açacağı ile çok küçük bir kuvvet uygulayarak şişenin kapağını açabiliriz. Eğer ki bir basit makinede uyguladığımız kuvvet yükün ağırlığından az ise dedik ki kuvvet kazancı var.
Peki basit makinelerde kuvvet kazancını nasıl hesaplayacağız? Nasıl bulacağız? Arkadaşlar, basit makinelerde kuvvet kazancını hesaplamak istiyorsak yapmamız gereken şey yükü kuvvete bölmek olacaktır. Bu kadar basit. Biraz önce bir örnek vermiştik. Bir yükümüz olsun ve ağırlığı yüz Newton olsun. Yükümüzün ağırlığı yüz Newton olsun. Ve biz bu yükü elli Newton'luk kuvvetle hareket ettirdiğimizi düşünelim. Uyguladığımız kuvvet de elli Newton olsun. Bu durumda kuvvet kazancını iki olarak bulacağız. Şimdi önemli bir yere geldik. Burayı çok dikkatli dinlememiz gerekiyor. Çünkü hata yapmaya çok müsait bir yer. Arkadaşlar, dedik ki basit makineler kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlar. Cümleye dikkat edin. Kuvvetten ve yoldan kazanç sağlar demedik. Kuvvetten ya da yoldan. Bu şu anlama gelir. Eğer bir basit makine kuvvetten kazanç sağlıyorsa yoldan kaybettirir. Eğer yoldan kazanç sağlıyorsa kuvvetten kaybettirir. İkisinden aynı anda kazanç olmayacaktır. Dikkat. Örneğin bir yükümüz var ve bu yükü kamyonun kasasına çıkarmaya çalışıyoruz. Bunun için iki seçeneğimiz var. Bir, yükü doğrudan kamyonun kasasına çıkartabiliriz. İkincisi, bir rampa ya da eğik düzlem kullanarak yükü kamyonun kasasına çıkarabiliriz. Ama yükü doğrudan kamyonun kasasına çıkarmaya çalıştığımız zaman uygulamamız gereken kuvvet daha büyük olacak. Ama eğik düzlemden çekerek yükü çıkarttığımızda uygulamamız gereken kuvvet daha küçük olacak. Dolayısıyla bu eğik düzlem bize kuvvetten kazanç sağladı. Ama dikkat edin, doğrudan çıkarttığımda kat etmem gereken mesafe az iken eğik düzlem kullandığımda kat etmem gereken mesafeye dikkat edin, daha fazla. Yani yoldan kaybettirdi. Kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp var. Bir diğer basit makinemiz maşa. Biliyorsunuz maşa cisimleri tutmak için kullandığımız bir basit makine, bir araç. Ve buraya bir yük koyduğumuzda bu yükü biz buralardan uyguladığımız kuvvetle ne yapabiliyoruz? Tutabiliyoruz. Ama maşada bizim uyguladığımız kuvvet buradaki yükün ağırlığından daha fazla. Yani ağırlıktan fazla kuvvet uyguladım. Kuvvetten kaybettim. Eğer kuvvetten kaybediyorsam yoldan kazanacağız. Biz burayı çok az miktarda aşağı doğru bastırsak bile bu uç kısımları ne yapacak? Daha fazla miktarda aşağıya gidecek. Yine kamyon kasasına baktığımız zaman uyguladığımız kuvvet cismin ağırlığından daha küçük. Yani kuvvetten kazanç var. Dolayısıyla yoldan kayıp var. Ama maşaya baktığımız zaman uyguladığımız kuvvet cismin ağırlığından daha büyük.
Yani kuvvetten kayıp, yoldan kazanç var diyebiliriz. Arkadaşlar bu basit makinelerimizde kuvvet kazancı ve yol kaybından bahsettik. Ama unutmamamız gereken bir şey var. O da nedir? Örneğin bu yükü kamyon kasasına doğrudan çıkarttım ya da eğik düzlem uygulayarak çıkarttım. Ama sonuç itibariyle çıkarttığım yer kamyonun kasası. İster doğrudan çıkarayım, ister eğik düzlem kullanarak çıkarayım. Sonuçta yaptığım iş aynı. Dolayısıyla burada dikkat etmem gereken şey, basit makineler asla ve asla iş ve enerjiden kazanç sağlamaz. Sorularda cümlelere dikkat edin. Bazı yerlerde iş kolaylığı sağlar der. Evet, basit makineler iş kolaylığı sağlar. Bazı yerlerde ise işten kazanç sağlar der. Hayır, işten kazanç sağlamaz. Basit makine kullansam da kullanmasam da yaptığım iş birbirine eşit olacaktır. Aman dikkat. Şimdi basit makinelerin sağladığı avantajlardan bir diğeri, basit makineler kuvvetin yönünü değiştirebilir. Yani biz bir kuvvet uygulayacağız basit makineye ve bu basit makine kuvvetin yönünü değiştirecek. Yine görsellerimize baktığınızda örneğin bir kapı kolu. Kapı kolunu biz şu şekilde çeviriyoruz. Kapı kolunu çevirdiğimiz zaman içerisindeki dil ne yapıyor? İçeriye doğru hareket ediyor ve bu sayede kapıyı açabiliyoruz. Ne yaptı bu basit makinemiz? Kuvvetin yönünü değiştirdi. Ya da bir sabit makaramız var. Bu sabit makaramızdaki ipin ucunu aşağıya doğru çektiğimizde yükümüz yukarıya doğru ne yapacaktır? Hareket edecektir. Yine kuvvetin yönünü değiştirdi. Bir kaldıracımız var. Kaldıracımızda kuvveti aşağıya doğru uyguladığımızda diğer taraf ne yapacak? Yukarıya doğru hareket edecek. Yine bu basit makinemizde kuvvetin yönünü değiştirmiş oldu. Basit makinelerin sağladığı avantajlardan bir diğeri, basit makineler bir işin yapılma hızını değiştirebilir. Örneğin yine görsellerimize baktığımızda el matkabı, el mikseri ve bisikleti görmekteyiz. El matkabını düşündüğünüzde el matkabını oturttuğumuz yeri bir kere çevirdiğimizde uç kısmı çok fazla sayıda ne yapacak? Dönecek. Yani işin yapılma hızını değiştirecek. Tuttuğumuz yeri biz eğer bir kere çevirirsek uç kısmı daha fazla sayıda dönecek ve işin hızını değiştirecek. El mikseri de aynı mantık. El mikserinde de yine tuttuğumuz kısmı çevirdiğimizde uç kısımları daha fazla sayıda dönecek ve daha fazla sayıda dönerek iş yapma kolaylığı sağlayacak. Hemen hemen hepiniz bisiklet kullanmışsınızdır. Bisiklette de pedalı çevirdiğimizde bisiklet ileri doğru hareket edecek. Ve pedalı bir kere bile çevirsek bisikletimizin arkasındaki tekerlek çok fazla sayıda dönecek ve hareketin hızını arttırmış olacağız. Ve basit makinelerin sağladığı avantajlardan bir diğeri. Basit makineler bir enerji türünü başka bir enerji türüne dönüştürebilir. yedinci sınıfta enerji konusunu görmüştünüz. Kinetik enerji vardı, çekim potansiyel enerjisi vardı, esneklik potansiyel enerjisi vardı.
Yine görselimize baktığımızda bayrağın göndere çekilmesi. Bayrağı göndere çekerken ipi aşağı doğru hareket ettiriyoruz. Yani burada bir kinetik enerjiden bahsediyoruz. İpi aşağı doğru hareket ettirdikçe bayrak yukarıya doğru yükseliyor. Yani bayrağımız çekim potansiyel enerjisi kazanıyor. O zaman bu basit makine, burada bulunan basit makine kinetik enerjiyi çekim potansiyel enerjisine ne yapmış olacak arkadaşlar? Dönüştürmüş olacak. Evet arkadaşlar, basit makinelerin genel özelliklerinden bahsettik. Şimdi anlattığımız kısımla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek sorular var. Hadi onlara göz atalım. Sorumuza bakıyoruz. Günlük yaşamda kullanılan bazı basit makineler aşağıda gösterilmiştir. Kerpeten, delgeç ve maşa verilmiş. Buna göre kerpeten, delgeç ve maşa bir, iki, üç avantajlarından hangilerini ortak olarak sağlayan basit makinelerdir diye sorulmakta. Aslında bunlara değinmiştik. Bir tek anlatmadığımız delgeç vardı. Önce kerpetenden bahsedelim. Kerpeten ve pense için demiştik ki cisimleri çok küçük kuvvetlerle ne yapabiliriz? Tutabiliriz. Yani bize kuvvetten kazanç sağlıyordu kerpeten. O zaman kerpeten kuvvetten kazanç sağlayan bir basit makinedir. Sonra geçiyoruz delgeç. Delgeçte de çok az bir kuvvet uygulayarak ne yapabiliyoruz? Kağıtları delebiliyoruz. Az kuvvet uyguladım. Yani yine bize kuvvetten kazanç sağladı. Maşadan bahsetmiştik. Maşada da yükleri ortasına uyguladığımız kuvvete dengeliyorduk. Ama uyguladığımız kuvvet yükün ağırlığından daha fazlaydı. Yani kuvvetten kayıp vardı. E kuvvetten kayıp varsa tabii ki yoldan kazanç sağlıyor idi. Şimdi bu özelliklere baktıktan sonra bakalım hangileri ortak. Hadi bir göz atalım. İş kolaylığı. Arkadaşlar zaten biz basit makineleri iş yapma kolaylığı sağladığı için kullanıyorduk. Dolayısıyla kerpeten, delgeç ve maşa iş kolaylığı sağlar. Yani bu ortaktır. Kuvvetten kazanç. E, kerpeten kuvvetten kazanç sağlar. E, delgeç de kuvvetten kazanç sağlar. Ama maşa yoldan kazanç sağlar. Yani kuvvetten kaybettirir. Dolayısıyla bu ortak değildir. Yoldan kazanç. Kerpeten kuvvetten kazanç sağlıyor. Yani yoldan kayıp var. E, delgeç kuvvetten kazanç sağlıyor. Yine yoldan kayıp var. Ama maşaya baktığımızda yoldan kazanç sağlıyor. Dolayısıyla yoldan kazanç sağlanması bu üçü için ortak değildir. Bu durumda cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği olacaktır. Geçelim bir diğer sorumuza. Sorumuzu hemen okuyarak başlayalım. Görselde Karadeniz bölgesinde ulaşımı sağlamak için yapılan teleferik sistemi verilmiştir. Bu teleferik tasarlanırken aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır diye sorulmaktadır arkadaşlar. Görseli incelediğimizde buradaki çocuk ipi kendisine doğru çekiyor.
İpi çektiğinde bu kuvvet buradaki sabit makaranın etrafındaki ip dolayısıyla içerisinde bulunduğu cisme uygulanıyor ve bu cisim ileriye doğru hareket ediyor. İpi kendisine doğru çekti ama kendisi ne yaptı? İleriye doğru gitti. Kuvvetin yönünü değiştirmiş oldu. Dolayısıyla bu teleferik tasarlanırken kuvvetin yönünü değiştirmek amaçlanmıştır diyebiliriz. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, basit makinelerin genel özelliklerinden bahsettik. Basit makinenin tanımını yaptık. Basit makinelerin sağladığı avantajları anlattık ve bu konuyla ilgili örnek sorularımızı çözdük. Basit makinenin giriş kısmı bizim için önemli. Çünkü ileride basit makineleri ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Bu nedenle buradaki kavramları çok iyi anlamamız gerekiyor. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.